بسم Allah الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Çingenelik de Çingen. Hazreti İbrahim zamanında Hazreti İbrahim ateşe atılmadan önce Nemrut haini kafiri dedi ki unutulmasın, dillere destan olsun, bir parti düzenleyelim biz. Ve bu partide kim bu ortaya çıkacak? Erkek dişi burada seks yapacak, biz de seyredelim. Seyret. Bak bak bak. O zamanın o azgın insanları bile onu cesaret edemedi açığa çıkıp da onu yapsın. Bir erkek bir kız kardeş ortaya çıktı. Çingen. Biz yaparız dediler. Ve onlar o lanetli işi orada yaptı. Lanetlendiler. Hazreti İbrahim onlara lanet okudu. Söyle bakalım. Rezalet nerede şimdi? Söyle bakalım. O zamanın o Firavun'un etrafındaki olan o azgın insanlar bile onu cesaret edemedi yapmaya. Açıktan. Söyle bakalım şimdi nerede her şey? Apaçık. Mezarlıklarda. İstanbul'un içerisi mezarlık dolu, evliya dolu. Mezarlıkların içerisinde bu rezaleti yapıyorlar. Yolların içerisinde. Açık açık plajlarda. Mehdi gelecekmiş de gül verecekmiş onlara. Kendine çeki düzen verme sen şimdi de seyret ne geliyor başına senin. Hayvanlar yapmaz senin yaptığın işi. Böyle yapıyor. Çoğu. Onun için bak diyorum şimdi bugünlerde de azdılar tekrardan. Azgınlığını öne koyuyor. Ne diyor efendim? KÜRTAJ vücut da benim, istediğimi yaparım. İstediğimle sevişirim evlenmeden. Ee, başka ne yaparsın ya? Çocuk da yaparım ama aldırırım. Vücut benim diyor. İşte çingene onu yaptı be. Nasıl? Uyudu mu şimdi? İster beğen ister beğenme. Gargara yap istersen. Onun peşinden koşturuyorsan ondansın sen de işte. Levha açmış geziyorlar. Kokono suratına da bakılmaz artık. Biraz düzgün olsa ne izah edeceksin? Leş appana puh tokansan bir mikrop geçecek senin üzerine. Yollarda levha açmış <laughs> geziyor. Püh, baktığın vakit aman yarabbi, kadından da nefret ettirir seni artık, bir daha kadın da görmek istemez.
Çıplanmış, dökülmüş yola. <laughs> Başbakan bir söz söylemiş. KÜRTAJ demiş mi? E Allah razı olsun. Şimdi o da söyledi ama ya sen de siyasete baksana ya, bırak bu işleri, doktorlara söyledi o işi sen de. Öyle saldırmazlar da o zaman. <laughs> Gördün mü işi oğlum sen? Bu halde işte. Onun için o çingeneler o işi yapmış. O zaman da. Ve lanet okumuş ona şey, Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Onlara. Yani o edepsizliği açıktan yapıyorsan o soydansın sen de. Bitti. Kendini açma. Yollara dökme. Rezil hayat yaşama. Allah seni güzel yarattıysa seni senin için yaratmadı. Vücut benimdi, vücut senin değildir. Çok bağırıp çağırırsın da o vücuda gözle görmediğin bir mikropçuğu tayin eder de seyret ne hale koyar seni. Bangalli değil, Etiyopya'dakini seyret bakalım. Sudan'dakini seyret bakalım. Ne haldedir? Kemik kaldı, deri kemik. Ya şımardı. Benim vücut diyor, bakıyor. Benim güzel vücudum, çıplayıp göstereyim diyor. Göster göster. Her gösterene başka bir lanet eniyor şimdi. Başka bir musibet, başka bir bela gelecek şimdi. Seve, koştur, istediğinle seviş doğru. Evlenme, seviş seviş. AIDS boş seni bırakmayacak senin. AIDS'li yazılacaksın o bir tarafa tövbe gitmeden, tövbe etmezsen. Hmm. Azdı azdı. Azdı bu insanlar. Onun için kula bela gelmez hak yazmayınca. Hak bela yazmaz. Kul azmayınca. Azdı. Yazıldı. Çoğunun ismi kitaba yazıldı, kurtulamaz. Tövbe et. Kurtuluş yolu belki açılır. Başka Allahu tevfik. Allah bize hakkı hak, batılı da batıl olarak göstersin. Bizi kendi nefsimize bırakmasın, şeytanın tuzağına düşürmesin. Şeyhimize sıhhat, afiyet, güç, kuvvet versin. Şeyhimizin gösterdiği doğru yoldan bizi ayırmasın. Fatiha. Amin.